Selamlar beyler. Ee, bugün sizlere nasıl bedava bir şekilde Discord Nitro'ya erişebilirsiniz ve e, kullanabilirsiniz onu göstereceğim. O zaman başlayalım. Evet gençler, e, şimdi e, öncelikle selamlar. E, dediğim gibi bugün nasıl bugün sizlere nitro metodlarını göstereceğim bedava bir şekilde. Öncelikle bu metotlara erişebilmek için Discord'unuza gel-, gelmeniz gerekiyor. Ben metotları e, göstereceğim. Şu an buraları sansürlerim. Hani, e, şu an iki tane metot paylaşacağım burada. E, şu an bir tane paylaştım videonun konusu olsun diye. Burada videoyu kapatınca devam metotlar paylaşacağım. Bu arada metottan kastım şey değil mesela. Hmm, nasıl söyleyeyim? Hani böyle işe yaramayan, yasal olmayan metotlar değil, ne bileyim C C gibi veya, e, diğer şeyler gibi. E, hani gerçekten sağlam metotlar paylaşacağım ve işe yarayan, kendimin de yaptığım, kullandığım ve, e, kullanıyor olduğum metotları sizlerle paylaşacağım. E, metodun bir kısmını anlatayım ben size. Diğer kısmını Discord'unuza gelip abone rolü alarak erişebilirsiniz. Em, bu beyler Discord'un size kendi, e, verdiği bir metot. Hani bu kesinlikle, e, güvenilir, yasal bir şey. Hani Discord size kendi veriyor zaten bu, e, Nitro'yu. <clears throat> Onun dışında aynen ilk metodumuz bu. Ben daha, e, fazla metodlar paylaşacağım. Fazla da spoiler vermek istemiyorum beyler. Discord'a gelip bu metoda, e, erişim sağlayabilirsiniz. Daha detaylı bir şekilde anlarsınız zaten. Hani deneme sürümü değil ama bir aylık işte bedava nitronuz oluyor. Deneme sürümü gibi aslında. Neyse, çok uzattım. Ee, onun dışında dediğim gibi bu Discord'da, e, bunun dışında daha üç tane metot paylaşacağım. Siz de gelip bu metotlara sahip olabilirsiniz beyler. Ee, başka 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 bu kadar. Hani başka söyleyeceğim bir şey yok. Muhtemelen hani internette de mesela şöyle giriyorsunuz. Hani YouTube'da adam akıllı bir tane metot yok. Böyle nitro metot yazıyorsunuz mesela. Ben bakmıştım nitro metot. Gördüğünüz gibi hani burada şey gösteriyor. Herkesin bildiği şeyleri gösteriyor. Ben cidden hani nasıl, e, alabileceğiniz şeyleri, nasıl nitro alabilirsiniz, bunları bu Discord'da paylaşacağım. Neyse, lafı çok uzattım beyler. E, kendinize iyi bakın. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın beyler. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.